Şeriatla idare olunmayı istemek Müslümanlar için tercih meselesi değil, zarurettir. Bugün de bir Müslüman çıkıp kardeşim ben şeriatla idare olunmak istiyorum dediğinde ilk söylenilen şey yahu istediğiniz gibi giyinebiliyorsunuz, istediğiniz gibi ibadetlerinizi yapabiliyorsunuz, daha ne istiyorsunuz gibi bir şey oluyor. Halbuki şeriat bireysel tercihlerden ziyade daha fazla toplumsal meselelerde ihtiyaç duyulan bir şeydir. Bütün Müslümanlar ve bütün insanlık için. Bugünün kanunlarının iki tane sorunu var. Bir tanesi insanların mesul olma, mükellef olma yaşının çok yüksek olması. Bir diğeri de insanların korkmaması. İslam'a göre reşit olma yaşı diye bir şey yoktur. Yani bir insan mümeyyiz olma vasfını elde edince, bugün için belki bu on iki on üç yaştır, hatta daha aşağılara da çekilebilir. İyiyi kötüden ayırt edebilecek durumdaysa bu insan mesul, mükelleftir, yaptıklarının hesabını vermelidir. Bugün yani on iki yaşındaki, on üç yaşındaki çocuk bir insanın öldürülmemesi gerektiğini, başkasına zarar verilmemesi gerektiğini, hırsızlığın kötü bir şey olduğunu, işte cinayetin, tecavüzün, teşhirciliğin, rüşvetin kötü şey olduğunu pekala anlayabilir. O yüzden bugünün sorunu insanları anlamadan ziyade yaşa bağlı bir şekilde hesaba çekmesidir. İkincisi de hiçbir şekilde insanların korkmaması. Hangi suçu işlerlerse işlesinler. Trafikte birçok ailenin ölümüne, yaralı kalmasına, sakat kalmasına vesile olacak şekilde araba kullanmasına rağmen korkmaması. Veyahut da küçücük çocuklara erkek, kadın demeden tecavüz eden insanların korkmaması veya bir başkasının canını alan insanın yine hiçbir şeyden çekinmemesi. Bugün şeriatın çok daha büyük bir ihtiyaç olduğunu bir kez daha gösteriyor veya göstermesi lazım. Dolayısıyla şeriat sadece bireysel tercih meselesi değil, daha çok toplumsal meselelerde bize yardımcı olacak yegane kanundur. İnsanlar evet korkmalılar, çünkü korktukları zaman insanlar bir şey yapmaktan vazgeçerler. Bugün hangi suç işlenirse işlensin, rüşvette, sapıklık olan teşhircilikte, insanları katletmekte, işte gaspta vesairede insanlar korkmuyorsa, bu kanunlar bu insanları korkutmuyorsa veyahut da başka sebeplere sığınarak yaşının küçük olması gibi bu işleri yapmaya cesaret buluyorlarsa bugün bu kanunların çok yetersiz olduğunu göstermesi için yeterlidir. Dolayısıyla mesele sadece kılık kıyafet ve ibadet meselesi değildir. Toplumsal meselelerde, birbirimizle alakalı olan meselelerde doğru kararların alınması için şeriat şarttır.